Şimdi 4-5 tane tavuk, bir tane horoz aldık ve ona bir kümes yapalım dedik en ufağından. Gördüğünüz gibi biliyorsunuz bu sıralar tavukların içerisinde bir sürü değişik şekiller çıkıyor. Yumurtalar yok şöyle böyle. Biz de bunu dedik ne yapalım, bir iki tane köy tavuğu alıp besleyelim. Bunun içine bir kümes yapmaya karar verdik. Kümesimiz 120'ye 125 gibi bir şey olacak bitince. İnşallah bunlar bizim öğrencilerimiz.
Beni baksana. Hı? Hadi başla. Bir solukta geçeceğim karşıya.
Yere değer mi ki onun taşı?
O halletti onu.
İyi hadi bakalım. Evet, şimdi kesiyoruz.
Havadan gitme, arkasına bastır. Buradan götürüyor.
Gördüğünüz gibi başarılı bir kesme oldu. Bu şekilde kümesi bitirince devam edeceğiz.
Hangi çizgide bu?
Fark etmez o. Şu an kümesimizin ağzını kesiyoruz. Kapak kısmını.
Yaşa Şafak Reis yaşa.
Evet, kapağını çıkardık. Şimdi camını koyalım.
Oraya. Evet, cam genişlemesi.
Oğlum aşağı indir önce. Aşağıdan beri ha. Oğlum şöyle gibi.
Aç bak. Tamam.
Evet. Kümesimizin kapağı da böyle olacak. Kapısı. Evet. Evet. Kümesimizi yaptık. Tellerini, tavuklarımız kaçmasın diye tellerini çektik dün. Sıcakta bunalmasınlar diye bir iki sunta parçasından yer yaptık. Onları yumurtlamak için yerler yaptık. Bir horozumuz, 6 tane de ataç tavuğumuz var. Şimdi bir gidelim bakalım. Tavuklar kümeste indiler. Belki bir yumurta yapmış olabilirler. Benim bir arkadaşım da görüp hoşuma gittiği için böyle bir de yumurtacıya kızdım. Her gün yumurtaya zam yapıyordu. Onun için şimdi böyle bir kümes ve yumurta yeri yaptım. Biraz tavuklar şimdi serine kaçmışlar. Orada yatıyorlar. Altlarda sıcak olduğu için kümese giren yok. Evet, bir bakalım. Kümesimiz gayet güzel oldu. Bir tane eski pimapen camımız vardı. Onu ayarladık. Yan tarafına bir tane buzdolabının arkasındaki tellerden önüne bir ızgara yaptık. Hava almaları için. Kendisi suntadan. Şimdi içini görelim.
Gördüğünüz gibi kümesimiz 2-3 kattan oluşmakta. Tepede yumurta yerleri var. Mesela tabii ki ama buradan beri ulaşamadığımız için bu yumurta alma yerlerine biraz bir yerli falan arkadan bir kapak yaptık. Şimdi onu size göstereceğim. Hayvanların aralığı biraz dar ama evet, bu kümesin arka kısmı. Şeylere ulaşmamız için buradan bu kolu öncelikle çeviriyoruz. Sonra da bu kolu açacağız. Evet, açtık. Evet, yumurtalarımızın yumurtladıkları bölümler buralar. Burada bir göz göz. Evet, burada herhalde yumurtalarımız var. Buraya iki tane yumurta yapmışlar. Bugün tavuklarımız. Burada da gözler var. Buradan beri ulaşabiliyoruz, bu yumurtalarımızı alalım. Evet. Gördüğünüz gibi organik köy yumurtası. Bunları şu kapağımızı kapatalım. Bunu sansar tavukları yediği için buraya böyle bir sistem yaptım. Hani gayet güzel kapalı hayvanlar ki yumurtayı alalım. Evet, bugünlük 6 tane tavuktan 2 tane yumurta. Tam yumurtalama sezonunda sonuna doğru geliyormuşuz. İnternette öyle yazıyordu. Ve bu benim hoşuma gidiyor. Bunlarla uğraşıyorum böyle. Bunları biraz çoğaltmayı düşünüyorum. Burada onlara 2,5 metre genişliğinde 7 metre uzunluğunda bir bölümleri var. Hayvanlar keyifli keyifli ötüyorlar. Bu kadar.